Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle ekrandaki yasal uyarıyı dikkatli şekilde okumanızı rica ediyorum. Biraz sonra izleyeceğiniz videodaki grafik ve analizler hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Şahsi görüşlerimizi ve fikirlerimizi paylaşıyoruz. Olası karlarınıza ortak olmadığımız gibi olası zararlarınıza da ortak değiliz. Bu uyarıları dikkate alarak videoları izlemenizi rica ediyorum. Hepinize bol kazançlar.
Evet, QNB Finans Bank ve QNB Finansal Kiralama iki kardeş hisseye bir bakalım. Özellikle hisse rally yaptığı dönemden itibaren yaklaşık olarak şöyle 100 liralardan şu an kaç? 41 lira kadar bir iniş yapmış. Yüzdelik olarak baktığımız zaman %60 hisse bazında tutarsak daha fazla bir düşüş yapıyor. Şöyle bir durum var ki şu an gördüğünüz görsel haftalık grafik. Haftalık olarak 20, 50, 100 günlük hareketli ortalamaların altında. Altta destek sadece şurada gördüğünüz 200 günlük hareketli ortalama desteği var QNB Finans Bank hissesinin. Ve daha önceki hareketlerden baz aldığımız şöyle 3 tane bizim hareketli şöyle 3 tane bizim destek noktalarımız var. Özellikle bu hissenin kader anı şurası olabilir. Yani 35 liralar. Neden 35 liralar? Burada 200 günlük hareketli ortalama desteği var. Temennimiz odur ki bu desteğin altına kırılmaması. Eğer kırarsa o zaman bu Fibonacci 28 seviyesine kadar inebilir. Eğer ki oldu ki buraya indi, burada şöyle bizim dip mumumuz ve burada oluşturulan 3 tane bizim destek mumumuz bekliyor olacak. Şu an için baktığımız zaman Fisher ve MACD'sine haftalıkta MACD al demiş. Uzun bir, yani nerede? Şurada bir al sat demiş 23 Kasım'da. Ondan itibaren MACD 26 Temmuz'da bir al demiş ve sata dönmemiş. Fisher'da bir sat yapmış. Buradan tekrar bir al yapmış. Sanki tekrar bir sat yapacak görüntüsü var. Bu tabi değişebilir. Haftalık olarak konuşuyorum. Günlük olarak baktığımız zaman işte al sat al sat al sat diye yani hisseyi açık açık İyi bir baskılıyorlar. Şu an günlükte bir al yakmış. Saatlikleri hiç hoşuma gitmedi. Şurada ikili tepe yapmış. Buradan bir aşağı verecek gibi görüntüleri var. 1 saatlikte, 2 saatlikte, 3 ve 4 saatlikte bir negatif uyumsuzluğu var. Günlük olarak bakınca hissenin, şöyle büyüteyim. Hissenin 50 günlük hareketli ortalamaya temas edip oradan hafif bir geri çekilme yaptığını görebiliyoruz. Eğer oradan geri çekilirse günlük bazda düşünürsek 20 günlük ortalama seviyesi 39 lira. Buraya tutundu, tutundu, döndü, döndü, dönmedi. Tekrar aşağı indirme ihtimalleri var. Peki gidişat nasıl hissede? Ya, poip hissesi olduğu için hacim beklemek doğru olmaz. Yani bana göre ben ne yaparım? Ben öncelikle hisseyi bir izlerim. Özellikle 35 liradaki 200 günlük hareketli ortalamada o seviyede ne yapıp ne yapmayacağını bir izlerim açıkçası. Yani maliyet düşüreceksem veya hisseye yeni giriş yapacaksam özellikle bu ortalamaya dikkat ederim. Ha, burayı kırdı kırdı, kırmadı döndü, dahil olurum. Eğer kırdı şu takoza bakarım. Bu takozda kırılırsa o zaman 28 liraları beklerim veya işte 30 lira, 28 lira. En kötünün kötüsünü söylüyorum şu an. En kötü senaryoları söylüyorum. Çünkü altta bu destekleri var. 35 lirada hareketli ortalama desteği var. Şuralarda bir cılız mumlar var ama bilmiyorum tepki alır mı? 30 lira ve 35'in altına düşerse 30 lira ve 28 liraları altta görülebiliyor. Yukarı yönlü hareket etmesi için geçilmesi olan ilk yer şöyle şuradan işaretleyeyim. Tabi bunlar hareketli ortalama olduğu için her gün değişir. Her hafta değişir. Bunları sizin takip etmeniz lazım. 20 günlük 44 lira ve şuradaki 100 günlük 45 lira, birbirine zaten çok yakın. Ve burada iki tane önemli direnciniz var. 20 ve 100 günlük hareketli ortalama dirençleri burada sizi bekliyor olacak haftalık bazda. Günlük bazda da zaten bütün hareketli ortalamaların altına düşmüş ve şuradan bir temas, aynen bak şu çektiğimiz destekten bir temas sağladıktan sonra 20 günlük hareketli ortalamayı geçmiş, 50'ye takılmış. 50'den tekrar dönerse bakalım 39'daki desteği kabul edip devam edecek mi, yoksa tekrar dediğimiz gibi aşağı inecek mi? Haftalık olarak İndikatörler bazında MACD şu an al konumunda. Henüz daha bozmamış. Fisher da al konumunda. Yalnız şuradaki hareket olabilir. Bakın şurada bir sat demiş. Tekrar al demiş. Tekrar sat demiş. Aşağı vurmuş. Burada da aynı şekilde al demiş. Sonra sata geçmiş. Tekrar al demiş. Buradan devam mı edecek? Yoksa tekrar buradaki hareketimi aşağı doğru yapacak. Onu izlenmesi gerekiyor. Hissenin QNB Finans Bank. Yani şu 44-45 liralar hisse için gerçekten önemli. Özellikle şurada ben bir ışın atayım. Nerede? Ha, yatay ışın. Özellikle şu 45 lirayı bir kere geçmesi lazım. Hissedeki arkadaşlar için söylüyorum. Veya girecek olan arkadaşlar için 45 lirayı geçmediği sürece burada ya yataya bağlar ya da burada indir kaldır, indir kaldır yapar. Ya bu hisselerin poip pazarında olduğu için sahipli hisselerdir. Yani içindeki balinalar mı diyeyim artık, para babalar mı, hisse sahipleri mi, keyifleri ne zaman yeterse o zaman hisseye hareket getirebilir. Destek ve dirençleri bu şekilde. QNB Finans Bank. Buradan neye geçelim? QNB Finansal kiralamaya geçelim. Buna henüz bir şey atmamışız. Evet. Burada da yine bir tepe noktasından Fibo değerlerimizi alalım. Şöyle bir çekelim. Tam bu dip noktasına. Yani şu an Fibo'ya attığımız zaman tepe noktasından aşağı doğru Fibo'ya attığımız zaman en alttaki Fibo'nun bile altına inmiş. Yani çok saçma sapan bir indiriş yapmışlar. Burada da destek ne olur? Şurada bir iki noktada bir desteği var arkadaşlar. 64 lira ve 55 lira olumsuz senaryo için söylüyorum. Aşağı yönlü devam ederse buralardan artık şu, çünkü bütün haftalık olarak bakıyorum şu an. Haftalık olarak bütün hareketli ortalamaların altında, yani 100 günlük hareketli ortalaması haftalıkta da çıkmamış hissenin. Günlükte zaten bütün ortalamaların altında. Haftalık olarak haftalık olarak 200 günlük hareketli ortalaması daha çıkmamış. Şurada bir dead cross yapmış ve aşağı basış devam ediyor. Şu 2.64 ve 55 lira, yani 65-55 diyelim biz ona. Oralarda bir temas yeri var. Orada bir tepki yeri var. Oradan tepkiyi alır mı almaz mı o anki duruma bakmak lazım. İndikatör bazında bakarsak yani bankası Finansal kiralamadan daha güzel açıkçası. Finansal kiralamada MACD'de henüz bir al sinyali bile yok. Yani şuna bakar mısınız? Fisher'ına baktığımız zaman da şöyle büyüteyim ki daha net görün. Yani şuradaki haftalık baskıya bakar mısınız? Haftalık olarak baskı, yani burada bu hafta al demiş, öbür hafta sat demiş, bu hafta al demiş, öbür hafta sat demiş. Çok saçma sapan bir şey. Hani belki şöyle bir şey olur mu? Yani şöyle bir üçgen yapıp da buradan kırdırır mı? Yani böyle al sat al sat yaparak, bilmiyorum, onu dediğim gibi takip etmek lazım. Ama haftalık olarak henüz finansal kiralamada MACD'de bir al sinyali yok. Günlük olarak baktığımız zaman günlüğünde bir al sinyali var. Yalnız bunların günlükteki al sinyallerine pek itibar etmemek lazım haftalık dönmediği sürece. Neden? İşte bu yüzden bak. Sat, al, sat, al, sat, al, sat, al, sat. Ne zaman ki haftalık dönüş yaparsa o zaman bir şey oldu diyebiliriz. Ve Fisher'ın da şu sıfır seviyesinin üzerine çıkması lazım ki, yani bak burada değdirmiş, indirmiş, değdirmiş, indirmiş, değdirmiş, indirmiş. Bu sıfır seviyesinin üzerine çıkması lazım ki o zaman bir şeyler konuşabilelim. Bankası bence finansal kiralamadan göze daha hoş görünüyor. Yani şöyle daha başka ne çizebiliriz? Şuradan bir aşağı şey çekelim. Takoz çekelim. Böyle bir takoz çektik. Bir takoz da buradan çekelim. Yani yazık ya, şu hisseler şöyle mahvediyorlar ya. <clears throat> Evet, takozu çektiğimiz zaman bu takoza temas ede ede ede, yani şurada bir temas, burada bir temas, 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 temas ede ede aşağı doğru süzmüşler. Şu 64 lirasına siz bir dikkat edin. Aşağı düşüşün burada biraz daraldığı kısım da buraya denk geliyor bakın. Yani 1 Ekim, 5 Ekim, Ekim'in ilk haftaları buradan bir kırılım yapabilir mi? Yapabilir. Eğer aşağı doğru devam ederse inşallah kısa sürede yönü yukarı olur. QNB grubu içinde söyleyeceklerimiz bu kadar. YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olun. Twitter'dan da yine paylaşımlar yapıyoruz. Her ikisine de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bakılması istediğiniz hisseleri bu videonun altına yorum olarak yazın. Hepsine elimizden geldiği kadar bakmaya çalışacağız arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar.